Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber koronavirüs aşı tiplerinden bahsedeceğim. Dezavantajları nelerdir? Avantajları nelerdir? Biliyorum ki herkesin aklında aşı vurdurmak, aşı vurdurayım mı, aşı yaptırayım mı vesaire sorular çok yer alıyor. Tabii bunun için haklısınız. Çünkü biliyoruz ki e, koronavirüs e, ortaya çıktığından beri sürekli ülkeler arasında bir rekabet mevcut arkadaşlar. Bu rekabet tabii ki de en büyük temel sebebi ekonomi olacaktır. Ekonomik gelir olacaktır. Koronavirüs işte e, koronavirüs ortaya çıktığından beri aşı durumu da bu şekildedir ve aşıların bu kadar rekabetin arttığı bir döneme geldiğinden ve e, insanların kısa sürede aşı yapma çabalarıyla insanlar biraz tedirgin etmekte. Şu konuda tedirgin etmekte. Hani biliyoruz ki aşılar bazen on yılı, beş yılı bulabiliyor ama bir bakıyorsunuz altı ayda bir aşı üretiliyor ve burada tabii halk bir tedirginliğe uğruyor. Yaptırayım mı, yaptırmayayım diye. Çünkü güvenemiyoruz tabii aşılara. Aşılara güveniyoruz da hani bu kadar kısa sürede yapıldığında biraz tedirgin olabiliyoruz yani. Dediğim gibi işte aşılar bu şekilde halkı da tedirgin etmektedir maalesef. İsterseniz hemen aşılarımıza, aşı tiplerimize başlayalım. Aşı tiplerimiz ise şu şekildedir. İnaktive aşılar. Bu aşılar kimyasal ve fiziksel yöntemlerle öldürülen patojen suşları ile hazırlanmaktadır. Bunun avantajları nelerdir diye sorduğunuzda çok hızlı bir şekilde B hücre yanıtı almaktadır ve potent olması da dezavantajlarının arasındadır. Ayrıca dezavantajları arasında yer alan e, diğer aşılara göre e, çok fazla bir bağışıklık sağlamaması ve ayrıca etkin olabilmesi için yüksek miktarda gerekmesi lazımdır. Bu aşılar hangi aşılardır? Çin aşısı, yani Sinovac e, firmasının yaptığı CoronaVac aşısıdır. Diğer aşı türü, türü ise R N A aşılarıdır. Biliyorsunuz ki salgına neden olan bütün virüsler R N A genomuna sahiptir. Bu aşı ise virüsün genetik koduna, kodonuna sahip R N A'nın kişiye verildiğinde kişinin hücrelerinde spike protein üretilmesine neden olur ve bu şekilde kişinin bağışıklık sistemi uyarılmış hale gelmektedir. Bunun avantajı ise hızlı bir şekilde T hücresi yanıtı yer almaktadır ve aynı zamanda kolay eldesi de yer almaktadır avantajların arasında. Dezavantajların arasında ise m R N A'nın hızlı bir şekilde parçalanmasından dolayı ikinci bir doza da gereksinim duyulmaktadır. Bu aşılar ise A B D Alman aşısı, yani Pfizer ve BioNTech e, firmalarının yaptığı aşılar ve aynı zamanda A B D'nin e, firması olan, yani Moderna firmasının yaptığı aşılardır. Diğer bir aşı türümüz ise rekombinant viral aracılı e, aşılardır. Bu aşılar ise adenovirüs aracılığı, vektör aracılığı ile spike proteinin sekansının kişiye verilmesidir. Bunun e, avantajı ise çok güçlü bir şekilde B hücresi yanıtı almaktadır. Ve arkadaşlar dezavantajların, yani avantajların içerisinde de çok ucuz ve ucuz bir maliyete sahiptir arkadaşlar bu rekombinant viral aracılı aşılar. Peki dezavantajları neler, nelerdir? Tabii ki de vektör önceden virüse maruz kaldığı için e, immüno, immünojenitesi çok düşüktür. Yani düşük sağlar. Bunu tabii test edilmelidir. Yani bu immünojenite konuları biliyorsunuz biraz riskli konular, ya vücuda virüs verilmesi vesaire. Hatta adenovirüs aracılığı vektörler yüzünden ölen insanlar da bulunmaktadır. Her neyse, bu dezavantajlar yer almaktadır. Bu kimin peki aşısıdır? Tabii ki de Oxford'un yaptığı bir aşıdır ve aynı zaman aynı zamanda Rusya merkezli e, ilaç firmalarının yaptığı aşılardır ve Johnson and Johnson firmasının aşılarıdır ve hatta tarihi hatırlamıyorum ama Johnson and Johnson faz üçe mi geçmişti, ikiye mi geçmişti, bir sıkıntı çıkmıştı çalışmalarında. Bir kişi de anormal bir şey görmüş. Hatta bunu açıklamamışlardı. Bu kadar yani, bu en iyi örnek verilebilir. Rekombinant viral aracılı aşılarına. Şimdi herkesin kafasında tabii hangi aşıyı kullanacağız, hangi aşıyı kullanmayacağız, nasıl güveneceğiz? Açıkçası insan tereddüte girebiliyor ama yapacak bir şey yok. Yani aşı olmamaktan iyidir yani diyoruz. Umarım videomuzu veya beğenmişsinizdir. Tabii bu konular oldukça uzun konulardır arkadaşlar. Ben olabildiğince kısa ve öz anlatmaya çalıştım. Eğer bunun bu tür konuların devamını istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve istediğiniz konuları, hani anlatmamı istediğiniz konular olsun ya da kitap incelemeleri de olabilir, makaleler de olabilir. Bunları yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.